Günde sadece iki yumurta yerseniz vücudunuza ne olur? Tüm gerçekler. Günde iki yumurta yediğinizde vücudunuzda neler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Eminim bu konuda birbiriyle çelişen onlarca tavsiye duymuşsunuzdur. Kimileri aman kolesterol yapar, sakın yeme derken kimileri de onu bir süper besin olarak göklere çıkarır. Peki gerçek ne? Gelin bu kafa karışıklığını bir kenara bırakalım. Çünkü bilim o mütevazı yumurta kabuğunun altında yatan sırların sandığımızdan çok daha etkileyici olduğunu gösteriyor. Bu küçük enerji bombalarının sizin için neler yapabileceğine gerçekten şaşıracaksınız. İşte bu tür beslenme mitlerini aydınlatmak ve size en doğru bilgiyi sunmak benim en büyük tutkum. Ben diyetisyen Süleyman Kanat. Yıllardır hem yüz yüze hem de online olarak binlerce danışanıma sağlıklı beslenmenin aslında ne kadar basit ve keyifli olabileceğini gösteriyorum. Eğer siz de bu bilgi kirliliğinden yorulduysanız ve bu yolculuğa güvenilir bir rehberle çıkmak isterseniz doğru yerdesiniz. Şimdi gelin yumurtanın sırlarını keşfetmeye devam edelim. Bir yumurtayı kırdığınızda elinizde sadece bir kahvaltılık değil, adeta bir besin hazinesi tutarsınız. Yaklaşık altı gram kaliteli protein, sağlıklı yağlar, A, D, E, K ve B vitaminleri. Bunların hepsi kaslarınızdan bağışıklık sisteminize kadar her şeyin temel yapı taşıdır. Yumurta, biyolojik değeri yüksek protein içeriği sayesinde kas dokularınızın onarılmasına ve yeni kas hücrelerinin inşasına doğrudan katkı sağlar. Özellikle spor yapanlar veya aktif bir yaşam tarzı benimseyenler için kas sağlığının korunması ve geliştirilmesi adına vazgeçilmez bir besindir. Sabah kahvaltısında tüketilen iki yumurta güne güçlü bir başlangıç yapmanızı sağlar ve kaslarınızın gün boyu ihtiyaç duyduğu amino asitleri temin eder. Protein aynı zamanda enzimler, hormonlar ve antikorlar gibi vücudumuzdaki birçok önemli yapının temelini oluşturur. Bu da yumurtanın sadece fiziksel performansınız için değil, aynı zamanda hormonal dengeniz ve güçlü bir bağışıklık sistemi için de ne kadar kritik olduğunu gösterir. Ama asıl kahramanlardan biri genellikle göz ardı edilen kolindir. Kolin, beyin fonksiyonlarımız, hafızamız ve hücre sağlığımız için hayati bir öneme sahiptir ve yumurta doğadaki en iyi kolin kaynaklarından biridir. Kolin, beyinde öğrenme ve hafıza ile ilişkili olan nörotransmitter asetilkolinin öncüsüdür.
Bu da demek oluyor ki yeterli kolin alımı beyin hücreleriniz arasındaki iletişimi güçlendirerek bilişsel keskinliğinizi artırabilir. Kolin eksikliği, bilişsel fonksiyonlarda gerileme, hafıza sorunları ve hatta karaciğer yağlanması gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu yüzden günlük beslenmemizde yeterli kolin alımına dikkat etmek büyük önem taşır. Yıllardır hem yüz yüze hem de online olarak danışmanlık verdiğim binlerce kişide en sık gördüğüm hatalardan biri de beyin sağlığına yeterince önem verilmemesiydi. Günümüzde artan stres, yoğun iş temposu ve bilgi bombardımanı beyin sağlığımızı her zamankinden daha fazla zorluyor. Zamanla yeterli kolin alımı hafızanızı ve odaklanmanızı güçlendirerek bilişsel sağlığınıza muazzam bir yatırım yapar. Özellikle öğrenciler, sınav dönemindeki gençler ve zihinsel yoğunluk yaşayanlar için yumurta tüketimi performanslarını artırmada kilit rol oynayabilir. Kilo vermeye çalıştıysanız o bitmek bilmeyen açlık hissini iyi bilirsiniz. İşte yumurta burada devreye giriyor. Yüksek protein içeriği sayesinde sizi saatlerce tok tutar, kan şekerinizi dengeler ve aniden gelen tatlı krizlerinin önüne geçer. Proteinlerin sindirimi karbonhidratlara göre daha uzun sürdüğü için yumurta yedikten sonra daha uzun süre tokluk hissedersiniz. Bu da ara öğün ihtiyacınızı azaltır ve gün içinde gereksiz atıştırmalıklarla kalori almanızı engeller. Bilimsel araştırmalar kahvaltıda yumurta tüketen kişilerin gün içinde daha az kalori aldığını ve kilo verme süreçlerinde daha başarılı olduğunu gösteriyor. Sebzelerle hazırlanmış güzel bir omlet veya yanında haşlanmış iki yumurta gün içindeki kalori alımınızı doğal bir şekilde dengelemenize ve aşırı yemeyi önlemenize yardımcı olur. Bu etki sadece tartıda değil, aynada da kendini gösterir. Yumurtanın sağladığı tokluk hissi özellikle porsiyon kontrolü yapmakta zorlanan kişiler için harika bir destektir. Üstelik metabolizma hızınızı da hafifçe artırarak yağ yakımına katkıda bulunabilir. Bu da yumurtayı sağlıklı bir kilo yönetimi planının ayrılmaz bir parçası haline getirir. Yumurta, içerdiği protein, biyotin ve vitaminler sayesinde sadece iç sağlığımızı değil, dış görünüşümüzü de olumlu yönde etkiler. İçerdiği protein, biyotin ve vitaminler sayesinde saçlarınızın daha parlak, cildinizin daha canlı ve tırnaklarınızın daha güçlü olmasına destek olur. Biyotin, saç ve tırnak sağlığı için olmazsa olmaz bir vitamindir. Eksikliğinde saç dökülmesi, tırnak kırılması ve ciltte kuruluk gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Yumurta, doğal bir biyotin kaynağı olarak bu tür sorunların önüne geçmede önemli bir rol oynar.
Ayrıca yumurtada bulunan E vitamini gibi antioksidanlar da cilt sağlığını destekleyerek serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını azaltmaya yardımcı olur. Bu da cildinizin daha genç ve dinç görünmesine katkıda bulunabilir. Selenyum gibi mineraller de tırnakların güçlenmesi ve kırılganlığının azalması için hayati öneme sahiptir. Yumurta, tüm bu bileşenleri bir araya getirerek size içeriden gelen bir güzellik desteği sunar. Yumurta, içerdiği D vitamini ile kemik sağlığınız için de önemli bir besindir. D vitamini, kalsiyumun emilimi ve kemiklere yerleşmesi için kritik bir rol oynar. Özellikle kış aylarında güneş ışığından yeterince faydalanamadığımız durumlarda yumurta gibi D vitamini kaynakları kemik yoğunluğunun korunmasına ve osteoporoz riskinin azaltılmasına yardımcı olabilir. Bu, özellikle yaşlılar ve büyüme çağındaki çocuklar için hayati öneme sahiptir. Aynı zamanda yumurta, bağışıklık sisteminizin güçlenmesine de katkıda bulunur. İçerdiği çinko ve selenyum gibi mineraller ile A ve D vitaminleri, vücudun enfeksiyonlara karşı direncini artırarak hastalıklara karşı daha güçlü olmanızı sağlar. Sabah kahvaltısında düzenli olarak yumurta tüketmek, özellikle soğuk algınlığı ve grip mevsimlerinde doğal bir kalkan görevi görebilir. Peki ya o meşhur kolesterol meselesi? Yıllarca yumurtayı bir düşman gibi gösteren bu konu artık bilim tarafından aydınlatıldı. Evet, yumurta sarısı kolesterol içerir ancak çoğu sağlıklı insanda bu durum kan kolesterolünü otomatik olarak yükseltmez. Vücudumuz bu konuda akıllıdır ve besinle kolesterol aldığında kendi üretimini dengeler. Yani dışarıdan aldığınız kolesterol arttığında vücudunuz kendi üretimini azaltarak dengeyi korur. Bilimsel çalışmalar diyetle alınan kolesterolün kan kolesterol seviyeleri üzerindeki etkisinin sanıldığı kadar büyük olmadığını göstermiştir. Hatta bazı araştırmalar yumurtanın iyi kolesterol olarak bilinen H D L'yi artırmaya yardımcı olabileceğini bile gösteriyor. H D L damar duvarlarında biriken kötü kolesterolü L D L toplayarak karaciğere taşır ve böylece kalp damar hastalıkları riskini azaltır. Bu sayede yumurta göz sağlığımızı zararlı ışınlardan koruyan bir iç güneş gözlüğü görevi gören lutein ve zeaksantin antioksidanlarıyla kalbimize de dost olabilir. Bu güçlü antioksidanlar yaşa bağlı makula dejenerasyonu ve katarakt riskini azaltmada önemli rol oynar. Elbette mevcut bir kalp rahatsızlığınız veya yüksek kolesterolünüz varsa porsiyon kontrolü için bir uzmana danışmak en doğrusudur.
Her besin gibi yumurtanın da bireysel farklılıklar göz önünde bulundurularak tüketilmesi önemlidir. Ancak genel olarak sağlıklı bireyler için günde iki yumurta tüketiminin kalp sağlığı üzerinde olumsuz bir etkisi olmadığı, aksine faydalı olabileceği kabul edilmektedir. Yumurtanın faydaları saymakla bitmiyor. İçerdiği demir sayesinde anemi riskini azaltmaya yardımcı olurken, fosfor kemik ve diş sağlığını destekler. Yumurtanın sağladığı B vitaminleri kompleksi enerji metabolizmasında kilit rol oynar. Özellikle B on iki vitamini sinir sistemi sağlığı ve kırmızı kan hücresi üretimi için hayati öneme sahiptir. Enerjinizin düşük olduğunu hissediyorsanız güne yumurtayla başlamak gün boyunca ihtiyacınız olan enerjiyi sağlamanıza yardımcı olabilir. Yumurta aynı zamanda güçlü antioksidan özellikleri olan selenyum açısından da zengindir. Selenyum, vücudu serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak hücre hasarını önler ve yaşlanma sürecini yavaşlatabilir. Bu da yumurtayı sadece bir besin kaynağı olmaktan çıkarıp adeta bir gençlik iksiri haline getirir. Gördüğünüz gibi küçücük bir yumurtanın ardında ne büyük bir güç yatıyor. Günde iki yumurta tüketimi genel sağlığınıza sayısız fayda sağlayabilir ve dengeli bir beslenme düzeninin önemli bir parçası olabilir. Bu mucizevi besini haşlayarak, az yağlı omletler yaparak veya salatalarınıza ekleyerek diyetinize dahil edebilir ve tüm bu faydalarından yararlanabilirsiniz. Sağlıklı beslenme de tam olarak böyledir. Doğru ve bilinçli adımlarla hedeflerinize ulaşmak sandığınızdan çok daha kolay. Önemli olan doğru bilgiyi doğru kişilerden almak ve bu bilgileri hayatınıza entegre etmektir. Unutmayın, her bireyin ihtiyaçları farklıdır ve kişiye özel beslenme planları en etkili sonuçları verir. Kendi vücudunuzu dinlemek ve profesyonel bir rehberlik almak sağlıklı yaşam yolculuğunuzda size büyük avantaj sağlayacaktır. Ben diyetisyen Süleyman Kanat, uzun yıllardır hem yüz yüze hem de online olarak binlerce danışanımın sağlıklı yaşam yolculuğuna eşlik ediyorum. Unutmayın, sağlıklı beslenme sadece kalori saymaktan ibaret değildir. Asıl mesele doğanın bize sunduğu gücü doğru kullanmaktır. Eğer siz de bu yolculuğa çıkmak, sağlıklı ve kalıcı bir şekilde kilo vererek hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız, Instagram üzerinden veya bu videonun altına yorum yazarak benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi diyet ailemize bekliyorum.